Arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu çalışacağız. Anlam sorularında çıkan kelimeler. Biliyorsunuz TYT Türkçe'de, diğer Türkçe sınavlarında bir kelimeyi bilmek, cümleyi bilmek anlamına, cümleyi bilmek, paragrafı bilmek anlamına geldiği için o 33 soruyu çok hızlı anlayarak doğru çözersiniz. Yeni bir kelime gördüğünüz zaman bunu mutlaka öğrenin. Düşünce yazıları içeren kitapları okuyun. Baktığınız bir kelimeyi gördünüz, anlamını bilmiyorsunuz. Hemen öğrenin ve onu kullanmaya başlayın. Aynı zamanda deyimler ve atasözlerini de çok iyi öğrenin. Bunların anlamını bildiğiniz zaman soruları hızlı çözersiniz. Eğer soruları 40 soruyu 30 ile 45 dakika arasında çözüyorsanız bence iyi yapıyorsunuzdur. Bunu 30'a çekmeye çalışın. Sınavda matematiğe ve diğer bölümlere süreniz daha çok kalacaktır. Hemen başlayalım. Tümce ne demek? Cümle demek. Yazın ne demek? Tabii ki yaz mevsimi değil bizim ilgilendiğimiz anlamı. Edebiyat, literatür demek. Yazınsal ürün çok çıkıyor. Nedir? Roman, hikaye ve tiyatro, işte diğer edebi türler de yazınsal türler, yazınsal yaratılar oluyor. Sakın yaz anlamıyla düşünmeyelim. Nazım, şiir, nesir, mensur, düz yazı demek. Zaten edebiyat bu iki kolda ilerliyor. Şiir dediğimizde nazım karşımıza çıkıyor. Divan nesrinde vardı biliyorsunuz inşa, divan düz yazısı, yazanlara münşi, eserlere münşaat deniliyordu. Estetik çok çok önemli bir kelime çünkü bütün sanat eserlerinde aranılan özellik estetik olma durumudur. Tabii ki biz göze hoş gelen şeyler ararız. Biz çiçekte, bir tabloda, her şeyde değil mi bu? Sanatsal yaratının genel yasalarıyla sanatta ve hayatta güzelliğin kurumsal bilimi, güzel duyu, bedi, bediyat demekmiş, estetik güzellik demek. Yazım, ah işte o çok, çok sıkıntı yaşadığımız konu yazım kurallarının yazımı. Bir dilin belli kurallarla yazıya geçirilmesi imla. Her zaman Türkçe sözlük, TDK'mizin Türkçe sözlüğünü açalım. Burada da yararlandık. Ne yapın? Bakın nasıl yazılıyor, ne anlama geliyor mutlaka öğrenin. Söz dağarcığı, işte bunlar söz dağarcığının hazineleri bunlar. Altınları bu kelimeler. O hazinen ne kadar çok olursa düşünme, konuşma, anlama, yorumlama becerilerin o kadar yüksek oluyor. Anonim edebiyatta olmazsa olmaz çünkü belli bir süre ta sözlü edebiyattan bu yana yazanları bilemiyoruz. Halk arasında gelişen ürünler diyoruz. Onlara da anonim edebiyat deniliyormuş. Laidri de değişik bir kelime. Üslup, zaten her sanatçının bir üslubu vardır. Her sanat eserinde görülür bu. Nedir üslup? Nasıl anlatıyor sorusunun cevabıdır. Sen Picasso'nun resmini eğer anlıyorsan onun üslubunu da anlarsın değil mi? Resimden anlıyorsan veya bir Tiyatroda sanatçının üslubu, bir edebi eserde sanatçının üslubu olur. Nasıl anlatıyor sorusunun cevabıdır. Biz cümlede anlam ve paragrafta anlamda üslupla ilgili şifreleri nasıl buluyoruz? Dilinden bahsediyorsa, sözcük cümleyi oluşturuş biçiminden bahsediyorsa, dili ağır sade diyorsa o üsluptur. Bir de içerik var, hemen şuna bakalım. Konu, muhteva neyi ihtiva ediyor? Bu Arapça kökenli kelimeler eserin iç konusundan bahsediyor. Bu eser Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor dediğimiz zaman içerik var. Sade dille anlatıyor dediğimiz zaman hem içerik hem üslup olur. Kurtuluş Savaşı'nı sade dille anlatıyor derse. Absürt, saçma, görüyorsunuz hani absürt bir laf, absürt davranış olabilir. Özgünlük zaten deminki estetik gibi sanat eserinin, sanatçının yine olmazsa olmazı kendine özgü olma durumu. Kendine özgün denmez bakın, kendine özgü denir. Değil mi? Başkalarının ayak izini takip edersek özgün olur muyuz? Hayır. Ama işte bir şiiri altında imzası olmadan sanatçısını tanıyorsak o özgündür, değil mi? Başkalarının ayak izini takip eden özgün değildir. Akıcı nedir? Sanat eseri, sinema, kitap akıcıysa sürükleyicidir ve elden bırakamazsın, değil mi? Dilin takılmadan kelimelerini telaffuz edersen akıcı konuşuyorsun demektir. Değil mi? Tekerlemeler mesela o akıcılığı engeller. Öykünmek, lütfen iyi bilin. Anadolu'da bazı yerlerde ağzıma öykeniyorsun derler. Öykünmek taklit ediyorsun demek. Değil mi? Bir yazar belki sanatının ilk zamanlarında birine öykünebilir, sonradan da özgün olmak isteyebilir. Değil mi? Batıya öykünüyoruz dersek taklit ediyoruz demektir. Anlamsal derinliği olan eser, özlülükle bağlantılı. Şimdi bir okuyuşta kendini ele vermen, bakın derin, yani derin, bir de sığ. Sığ ne demek? Derin olmayan demek. Derin dersen onun dibi gözükmez. Onun için biraz çaba sarf etmen gerekiyor. Anlamca kapalı, bulanık biraz. Değil mi? Her okuyuşta farklı anlamlar çıkarırsın derinden, yoğun, özlü eserden. Hani ne yaparsın? Bir atasözünü ne yaparsın? Bir kompozisyona dönüştürürsün. Bir kelime, aşk kelimesinden şiir yazarsın, kitap yazarsın, film çekersin. Bütün bir konuyu uzatırsın. Çünkü o katman katman bir yapıya sahiptir. Değil mi? Derin olan eser. Özlü olan eser nedir? Az sözle çok şey anlatılır. Yoğundur. Değil mi? Bu özlülükle yoğunluk aynı şey. Unutmayalım. Derin anlamlı. Sembolistler kapalıydı mesela, değil mi?
Duruluk, dil veya üslubun karmaşık olmama durumu. Genelde gereksiz sözcük kullanmamak anlamıyla karşımıza çıkar. Duruluk deyince herkes yalınlığa gidiyor. Hayır, farklı şeyler. Duruluk deyince gereksiz sözcük kullanmamaya bakacaksın. Şimdi mesela önceden rezervasyon yaptım. Bu yanlış değil mi? Rezervasyon zaten önceden yapılır. Bunu atıyorsun. O zaman bu cümle duru değil. Değil mi? Dil veya üslubun karışık olmama durumu. Genelde cümlede gereksiz sözcük kullanmamak duruluk. Gereksiz sözcük kullanırsan duru değil. Unutma. Yalınlıkla karıştırma. Yalınlık anlatım bozukluğu değil. Yalınlık sanatçı söz sanatlarını kullanacak. Yalın değil diyeceğiz o sanatçıya. İşte benzetme kullanacak değil mi? Gökyüzü gibi gözlerin diyecek. Ne olacak? Buna yalın değil diyeceksin. Peki bu anlatım bozukluğu mu? Hayır. Lütfen bu yalınlıkla duruluğu karıştırıyorsunuz. Karıştırmayın. Çelişen ne demek? Önerme, yargı, kavram ve terimlerin birbirini tutmama durumu, tutarsızlık. Çelişiyor. Bugün evet dediğine yarın hayır dersen çelişirsin, değil mi? Anlamca çelişen sözcüklerin kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. O ne? İşte kesinlikle yarın gelebilir. İşte o çelişiyor. Hem ihtimal hem kesinlik var. Hayıflanma, yapamadığın şeyler için üzülmek. Bu zor sınava daha iyi hazırlanmalıydım. Pişmanlık, nedamet demek, yanlış yaptığın şeyler için üzülmek. Keşke müstakil bir ev alsaydım. Bak apartman almışsın. İşte pandemi çıkmış ya da küçük çocuklarım var, böyle çimende oynamak istiyor, değil mi? Pişman oldun. Yakınma, aman üniversite sınavında çıkmış. Dert yakınmak diye bir şey yok. Sakın unutmayın. Dert yanmak var. Tamam mı? Biz şimdi sadece yakınma, onu çalışıyoruz. Şikayet etme demek. Bu çocuk eve hep geç geliyor. Didaktik ne demek? Öğretici, dilin göndergesel işlevi. Zamir nedir? İsmin yerini tutan sözcüklerdir. Öğretici. Didaktik şiir nedir? Bunu yap, et, çalış, bunlar. Kanıtlanabilirlik açısından farklıdır. Herkes yanlış yapıyor. Bunu görünce nesneli arıyor. Hayır. Lik varsa hangisi farklıdır demek. Nesnel mi, öznel mi? Dördü nesnel, biri öznel veya tam tersi. Nesnel olma değil, nesnel mi öznel mi diye bakılır. Kanıtlanır deseydi o zaman nesneldi. Tamam mı? Kanıtlanamaz deseydi özneldi. Ama burada kanıtlanabilirlik açısından farklıdır diyor. Sakın unutmayalım. Su götürmez bir gerçek tartışılmaz. Su götürür bir gerçek tartışılır. Tamam mı? Kişiden kişiye değişir. Öznel, su götürür ve su götürmezi mutlaka öğrenelim. Hamasi, yiğitlik, destansı şiir, hamaset demek. Zaten hani o Ergenekon veya işte Kurtuluş Savaşı'yla veya Bolu işte Köroğlu'nun şiirleri destansı hamasi şiirler oluyor. İzlenim kazandırma. Şimdi bunlar hep şeylerde çıkıyor. Anlatım yöntemlerinde betimleme işi demek. Önceden gördüğü nesneleri daha çok sıfat veya zarf kullanarak verme demektir. Şimdi izlenim kazandırma, sen bir şey izledin, bize de onu kazandıracaksın. Fotoğraf çekemedin o an, resim de yapamıyorsun. Neyle anlatacaksın? Kelimelerle. Yeşil ağaç diyeceksin, sıfat kullanacaksın. Varlıkları ayrıntılarıyla vereceksin. Bakın ağacın ayrıntısı yeşil olması. Kızaran gökyüzü, yaşlı görünüyordu. Burada bir fiil ayrıntıya girilmiş. Olay içinde yaşatma devinim çok önemli bir kelime. Hareket demek. Olay var. Bak fiiller burada daha çok kullanılır. Bunu yaptık ettik. İşte geziye gittik. Şurada ayağımız kaydı düştük. Bunlar olay içinde yaşatma ve kahraman adları geçer daha çok. Kanı ve kanıları değiştirme. Kanı düşünce demek. Kanaat. Kanıları değiştirme tartışma metinlerinde karşı tarafın düşüncelerini değiştirmek için oluşturulan paragraflara denir. Bunun böyle olduğunu diyorlar. Bak hemen kavgaya başladık. Bunlar kanıları değiştirme paragrafı. Bence böyle, oysa halbuki bunlar kanıları değiştirme. Çağdaş. Çağdaş. Adaş gibi. Addaş aynı adı taşıyor. Çağdaş aynı çağda yaşayan. Çağcıl, asri, muasır, hani çağdaş bir insan diyoruz. Sayıp dökmeler. Bunların videoları var bende arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Anlatım biçimleri, anlatım düşünceyi geliştirme yolları. Ne var ne yok hepsini söylemek, bir işin çeşitli hallerini, bir şeyin tüm parçalarını zihinde çarpıcı şekilde yer etmesi için art arda sıralayıp söylemek. Yazarın kalitesi, kişiliği, konuyu ele alışı, bizi sıkmadan anlatması, bak sayıp döküyoruz, tek tek söylüyor. Basma kalıp önemli bir kelime. Çünkü edebiyatta özgün olamayan basma kalıp olur. Yani klişe olur. Tekrar eder kendini. Yek bir demek biliyorsunuz. Bir tek düze olur. Mono bir demek biliyorsunuz. Monoton olur. Özgün olamaz. Bayağı, hani halk arasında bayağı falan diyorlar. Gerçekten, adeta, hemen, işte bayağı bir hareket aşağılık, basit olabilir. İşte bayağı bir seyirci vardı diyorlar. Çok, değil mi? Oldukça epey anlamına geliyor. Sıradan, alelade anlamlarına geliyor bayağı, unutmayalım. Beylik söz çok bilinmiyor, bu da önemli. Bu da basma kalıp söz demek. Daha önce birçok kişi tarafından söylenmiş sıradan söz manasına geliyor. Ben bunu ilk duyduğumda şey aklıma geldi. Böyle burnu havada insanın, kendini beğenmiş insanın konuşması geldi. Ama tam o değil, baksana. Sıradan söz.
Yazdıklarıyla yaşamı koşut dedi. Koşutun altını çizdi. A aynı, B zıt. Ne yapacaksın? Zıt dersiniz. Çünkü koşut hani zıt gibi. Hayır, aynı demek. Yani bir yazar öğretmenlik yapıyorsa, öğretmenlik yapan bir kahramanı yazıyorsa yazdıklarıyla yaşamı koşut aynı, paralel olur. Aman bu koşutu karıştırmayalım. Ağdalı dil, bilinmeyen kelimelerden, anlaşılması güç sözlerden oluşan fevkaladenin fevkinde gibi. Tamam mı? Ağdalı, süslü. Tumturaklı, anlama bir şey katmayan ama kulağa hoş gelen gösterişli. Dışarıdan bakınca tumturaklı duruyor, gösterişli. Tantanalı, bir argoda tantana yapma, kafamı şişirme, gürültü. Bir de o da gösterişli, görkemli demekmiş. Tantanalı, böyle yaldızlı gibi değil mi? İkilemde kalmak, iki şey arasında kalmak demek. İkilemde kalmak, kararsız. Tetkik etmek, incelemek, irdelemek de var. Bir sorunun ele alınabilen bütün durumlarını, bir konunun bütün yönlerini araştırıp birer birer incelemek, irdelemek. Yani bir yapıtı da irdeleyebilirsin. Nükte, ince anlamlı, düşündürücü ve şakalı söz, espri. Erek çok kullanmıyoruz ama sorularda var. Amaç demek. Bu işi yapmanın ereği, amacı, gayesi, maksadı, hedefi. İmbikten geçirmek, direkt bunun altını çiziyor. Bu söz grubunun cümleye kattığı anlamı soruyor. Bilirsen çok kolay. İmbikten geçirmek, damıtmak, süzmek, işe yarar tarafların seçilip alınmasıdır. Parçada dilin imbikten geçirilmesi sözünün bize çağrıştırdığı anlam, sözcüklerin süzülerek, damıtılarak, elenerek, ayıklanarak, özenerek kullanılmasıdır. Yadsımak hem psikolojide var hem edebiyatta var. Psikolojide inkar etmek, edebiyatta da inkar etmek ama şöyle diyebiliriz edebiyatta, yazarın başarılı olduğunu yadsıyamayız, inkar edemeyiz demek. Tamam. Salık vermek de çıkıyor, önemli öğrenim bence. Tavsiye etmek, önermek. Yazar olmadan evvel usta yazarları okumanızı salık veririm, öneririm. Eskiler kullanıyormuş, biz kullanmıyorduk ama ne yapacaksın? Bir öğrenin. Di 2, diyalog, karşılıklı konuşma. Mono 1, tek başına konuşmak ve bir tiyatro çeşidi. Genç dimağlar, beyinler, zihinler. Bağlam, ortam, hani bu bağlamda, konuyu bu bağlamda ele almak gerekirse, bu ilişkide bağlantısıyla. Doğaçlama zaten tuluat demek, çok önemli bir kelime. İrticalen diyor halk aşıkları. Hazırlıksız doğaçlama bu demek. Karagöz, Orta Oyunu, Meddah, doğaçlama. Tuluat tiyatrosu. Yazı yok. Salt. Başarısını salt çalışmasına bağlayamayız. Sadece çalışmasına bağlayamayız. Zeki de yani, tamam mı?
Bağnaz, bir düşünceye, bir inanışa aşırı ölçüde bağlanıp ondan başka bir düşünce ve inanışı kabul etmeyen, mutaassıp, fanatik. Bak şimdi güzel kelimelere geldik. Şunlar var ya ne güzel şurası. Kalbur üstü olan, seçkin, sivrilmiş, önde gelen, değerli, başarılı, kalbur üstü. Altındakiler kötü. Çığır açmak, yeni bir yol, yöntem başlatmak. Kolay. Mihenk taşı, hani altını gerçek mi değil mi diye sürtüyorlar, orada bir iz çıkıyor, o zaman gerçektir diyoruz ya. O zaman mihenk taşı da edebiyata uyarlarsak bir yapıt var, diğer yapıtların başarısını ölçmede onu alıyorlar. Ne oluyor? Mihenk taşı oluyor o zaman o da. Mecazi anlamda birinin değerini, ahlakını anlamaya yarayan ölçüttür. Köşe taşı, kilometre taşı, o da iyi bir şey. Yolunu bulursun değil mi köşe taşıyla? Değil mi? Kilometre taşı da kilometreleri hesaplarsın. İyi bir şey. Çok önemli olan bir yapıtın kendine benzer diğerlerinden öne çıkması, belirleyici olması. Katıksız, katkısız, niteliği başka bir hiçbir etkiyle bozulmamış olan tam. Öfkesi, sevgisi katıksız, kaya gibi, yani arı, saf. Çeşniler sunmak bir özellik demek, bir farklılık demek. Bu yapıtın çeşnisini nereden bul? Yani güzel bir şey değil mi? Çeşniler. İroni, söyle, tariz demek biliyorsun değil mi? Tariz de sözün tam tersi. Bak şöyle düşün. Tariz. Sözün tam tersini. Bugün eve çok geç gelen birine çok, bugün erkencisin demek değil mi? Alay etme, dokundurma, iğneleme, kinayeli söyleyiş. Söz öbeği, söz grubu. Birden fazla sözcüğün bir araya gelip yeni bir anlama dönüşmesi, at tamlamaları gibi değil mi? El, araba, el arabası başka bir şey. İmge çok önemli bir kelime. Zaten ikinci yeniler videolarını attım son zamanlarda. Onlar imgeli yazıyordu. Zihinde tasarlanan ve gerçekleşmesi özlenen şey, hayal, hülya, imaj. Mecaz anlam oluyor değil mi? Demir attım yalnızlığa. Demir attım limana desen gerçek anlamda alışılmış bir şey. Değil mi? Şu alışılmış. Demir attım yalnızlığa alışılmamış bağdaştırma. Kuşadası limanı alışılmış bağdaştırma. Gönül limanı alışılmamış bağdaştırma. Unutmayalım. Evrenseli bilirsin. Bütün insanlığı ilgilendiriyor. Bir yapıtı mesela Rus klasikleri evrensel değil mi? Ya da Michael Jackson ne yapıyorsun? Herkes dinliyor. Albenisi olan eser ne? Çekici. Herkesçe beğenilen, sürükleyici böyle değil mi? Onun gibi. Batıl inançlar bakımından gerçek olmayan geçersiz. Menfi olumsuz, müspet olumlu.
Bengi sonu olmayan, hani Türk devletlerinde kaplumbağası, bengitaş, bengütaş neden? Kaplumbağa çok uzun yaşıyor. Biz de kaplumbağayı sembol almışız. Değil mi? Ölümsüz, ebedi, bengi demek. Nicelik ve niteliği artık ilkokulda şöyle öğretiyorlar. Cetvelin C'si varsa yani sayılabilen, ölçülebilen nicel, sayılamayan nitel. Büyük düşün nitel, büyük ev nicel. Kalite, bir de niteliğin iki anlamı var yalnız. Nitelikli eser derse kaliteli, bir de niteleme sıfatı diyorsun, on özellik demek. Nitelikleri, yani bu aracın nitelikleri şunlardır. Tamam mı? Cenk, savaş demek. Bunu bilin artık. Cenk, ben bilmiyorum demek olmaz. Cenknameler vardı. Arı dil, sade dil, değil mi? Mesela şey diyoruz, İslamiyet öncesi arı dil. Ya hocam nasıl arı dil? Biz anlamıyoruz koşukları falan. Ya o döneme göre bir tek dil var o. İslamiyet yok, Arapça yok, etkisinde değil. Kendi insan anlıyor ama onu. Biz bu zaman anlamıyoruz. O kendi içinde yine arı dil. Özümsemek ne demek? Özümlemek, içselleştirmek. Sen onu artık, sen öyle onun üzerinde çalışıyorsun ki artık onu anlayabiliyorsun. Okuduğum mektupları özümseyip yüzeysel biçimde unutmam gerekiyordu. Dikte etmek, empoze etmek demek tartışmada kullanılıyor genellikle, birine isteklerini zorla kabul ettirmek demek. Kanıksamak çok önemli bir kelime. Ne bu? Alışmak demek. Alışmak. Derse geç girmesini kanıksadık, alıştık. Düşüncelerin bağdaşması güzel bir kelime. Ne? Uyum sağlaması değil mi? Özveri, fedakarlık bilirsin. Varsayım ve tahmini unutmayalım. Varsayım bitmemiş bir şeyi bitmiş gibi gösteriyorsun. Tut ki üniversiteyi kazandın. Daha belli değil. Tahmin, yağmur yağabilir ya da yağmayabilir. O tahmin. Daha o belli değil bak. Bunu bitiriyoruz. Bu olay bitiyor. Sitem kırgınlık demek. Küsmenin bir altı. Hani küsmeyin de sitem edin. Değil mi? Çala kalem yazmak gelişi güzel. Nasıl yazıldığına dikkat edin. Hani özenmeden, karalama, değil mi? Yineleme, tekrar, ikileme, polemik, politikadan geliyor bence bunlar. Hep politikada başlamış bu söz dalaşı. Değil mi? Polemik de söz dalaşı. Yetki, otorite, realite, reel, gerçekçilik, gerçeklik. Tutkuyu bilirsin, ihtiras. Tutum, tutulan yol, tavır. Yeğlemek, bunu bilmiyorlar. Yeğlemek, bunu buna yeğlerim. Yani tercih ederim demek. Bir şeyi öbürüne göre daha iyi, daha üstün veya önemli saymak, ye tutmak.
Yeti meleke demek. İnsanda bulunan bir şeyi yapabilme yeteneği. Tamam mı? Yetkin, gerekli olgunluğa erişmiş, olgun, kamil, mükemmel. Yetkin bir eser. Yetkin bir sanatçı. Yorumu bilirsin. Simgeyi de bilirsin. Simge, rumuz, sembol demek. Hani bir araba markasının simgesi şu, değil mi? Ya da şu neyin simgesi? Sevginin. Sağduyu ne? Doğru, akla uygun yargılar verme yeteneği, aklı selim, hissi selim demekmiş. Saptamak, bakın aynı kökten geliyor. Tespit görüyorsunuz. Bir şeyi belirgin kılmak. Şehrimizin suyunun klorlu olmadığı tespit edildi. Araştırıyorsun, deney yapıyorsun, saptıyorsun. Çıkarımda bulunuyorsun, değil mi? Sav, iddia, tez demek. Bir şeyi ileri sürersin. Bu da bu deneyden önceki aşama işte. Önce sav sürersin. Tezi sürersin. Nazariye, tez. Güzel bir kelime. Fil dişi kulesine kendini kapatmış sanatçı. Ne olur o zaman? Toplumdan kendini soyutlarsın. Toplumun sorunlarını dile getirmezsin. Hep sanat sanat için yazarsın. Sanat toplum için yazmazsın. Değil mi? Mesela Yaban romanında neydi? Aydınların köylüyü ihmal ettiğini savunuyordu. Bak bu da öyle. Fil dişi kulesine kendini kapatmış sanatçı, toplumla bağlantısını koparmış sanatçı. Sentez analiz, analiz çözümleme, sentez birleştirme, birleşim. Sezgiyi bilirsin, sezme, ön sezi, altıncı his. Süreç, aralarında birlik olan veya belli bir düzen veya zaman içinde tekrarlanan, ilerleyen, gelişen olay ve hareketler dizisi. Hep derler ya, sürece dikkat edin, sonuca değil süreç değerlendirin. Süren, işte sürüp giden, müzmin demek. Bağdaşıklık, bağlaşıklık var. Bunları karıştırıyorlar. Anlatım bozukluklarında çıkıyor bu. Bağdaşıklıktan kaynaklanan anlatım bozuklukları. Bağlaşıklık dil bilgisi ile ilgili bir harf farklılığı var. Ben şöyle akılda tutuyorum. Şimdi bir şey testi aldın. TYT Türkçe kitabı aldın. Soru bankası aldın. Önce ne var? Sözcükte anlam. Sonra ne var? Cümlede anlam, paragrafta anlam. En son dil bilgisi çıkıyor değil mi? Hani yapıyla anlatım bozuklukları, cümle türleri bilmem ne. Bakın alfabemizde de önce D harfi var, doğru mu? D harfi, sonra L harfi değil mi? Bak buradan çıkaracağız. D harfi alfabemizde önce, test kitabında da anlamla ilgili sorular önce. O zaman buna anlamla ilgili diyeceğiz. D harfi önde, anlam önde. Dil bilgisi sonda, L sonda. Hocam böyle ezberlesek daha iyiydi, bu ne biçim şifre diyenleri de saygıyla karşılıyorum.
Evet, zor şeyler var azıcık burada. Neymiş? Eklektik. Bunların çıkma ihtimali biraz buraya kadar anlattıklarıma göre çok düşük. Yine de bilelim. Eklektik Yunanca elegere seçmek fiilinden gelir, seçici demektir. Diyalektik kökü diyalog ve etik kurallı bir şekilde tez ve antitezin ortaya konulmasıyla belli bir konu üzerinden ortak değerlerin inşası anlamına gelir. Yani tartışılmış bir şekilde tezden senteze geçmiş, farkında olunmadan tekrar tartışılmasında yine aynı soru ve olası varsayımsal cevaplara ulaşılacak kavram diğerlerine verilen genel adlandırmadır. Allah Allah. Akıl yürütme biçimidir. Diyalektik, soru cevap değil mi? Bunlar. İtki güdü demekmiş. İçrek belirli bir insan topluluğunun dışında kimseye bildirilmeyen, böyle gizli bir topluluğun yalnızca sınırlı dar bir çevreye aktarılan her türlü bilgi, öğreti, batini, gizli olan, hani bir mesaj var ama sen o topluluktayken onu anlıyorsun, değil mi? İzlek de ana yönelim demek. Yani izlediğin yol, yöntem gibi. Arkadaşlar başta söylediğimi bir daha söyleyeyim. Deyim ve atasözleri soru bankası alın, onlarla çalışın. Düşünce yazıları okuyun. Instagram hesabımı takip ederseniz Gökmen Hoca ile Türkçe ve Edebiyat diye orada paylaşıyorum kitapların adlarını. Onlardan öğrenebilirsiniz. Güzel bir ders oldu. 33 sorunun anahtarını anlattık. Bu kelimeleri mutlaka öğrenin. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.